Evet, Malum Dayı kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Oxygen Not Included Türkçe serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümden çok zor anlar yaşadık. Bir save geriye gitmek zorunda kaldık. Ama bakalım. Bu bölümde biraz daha kurtarıyor gibiyiz. En azından hani enerji sıkıntısını biraz çözmüştük. Tabii tekrar geldi o enerji sıkıntımız. Çünkü kaynağımız yok. Ahşabımız bitti. Şunları biz bir türlü bitiremedik. Ahşap hasadına başlayamadık. Şu an elektrik de olmadığı için tabii şey de yapamıyorlar. Şöyle yapalım da birisi şurada koysun. En azından bir süre daha bize şu sıkıntıyı sağlasın. Bunlara da artık ihtiyacım yok. Çünkü bu ürettiğimiz oksijen de biterse eğer makoko. Şu kadarcık yerde bile uzun gidip gelmeler diyor ya. Küçücük yer. Anlamıyorum ki. Durdu mu ya? Bu kadar su yetmez bize. Açlıktan ölme mi? Abartın. Abartın ya. 50 kalori yiyecek var. 50.000 kalori pardon. Güç tüketici yok diyor.
Çünkü aşağıya otomasyon kablosu biz bağlayamadık. Çok sinir bozucu durum. Ama çalıştırdılar. Şimdi olur ya ama. Evet. Git şu araştırmayı bitir artık. İki tane pompayla mı bu? Aa, şurada eksi 400 yiyor. Sigorta atıp duruyor o yüzden. İnatla araştırmayı bitirmiyor ya. Gaz başına sıkıntısını çözdük mü? Neredeyse çözdük. Oksijen hemen hemen her yere yayılmış. Gübre kaynağımız yok. Şuradan dolayı ben şu an o da bonus da alamıyorum değil mi? Ha, güzel bir gaz basıncı alanımız oluştu. Şunu da önceliğini biz 9 yapalım.
İnşaat görevi. Şunu bir bitirin hemen. Kablosu bağlı mı? Kablosu bağlı. Şuraya kirli suyu pompalasın. Oo. Evet, çalışıyor. Doldurun, doldurun, doldurun. Ha, siz bir büyüyün. Şimdi şu çalışmaya başladı. Tamam. Bunu 2 yapalım. O tamam olduğu zaman hemen şuna gidebiliriz. Şimdilik başka bir ihtiyacımız, aslında tuvalet ihtiyacımız da var da. Bekleyebilir mi? Karbon sıyırıcı. Önce şuna gitsin. Yok ya, buna gitsin. Bunu bitirsin ondan sonra. Şurada şimdi otomasyon. Ha. Şöyle yaptığım zaman buna yeter. Hatta yapabiliyor muyum? 200 kilo, bizde ne var? 115 kilo. Şundan şöyle iki tane daha yap bakalım. Şöyle bu %20 olduğu zaman bunu yaksın. Güzel. Güzel. Şu an iyi bir durumdayız diyebiliriz. Basınç konusunda aşağıdayız. Bizim şeyimiz yok tabi. Hava akış karomuz yok. Hava akış karosunu şu an araştırıyoruz ama. Şunları şimdi yıkabilirim. Şunlar büyüdüğü zaman benim enerji sorunum ortadan kalkacak. Bir tane de gübre sentezleyici yapmam lazım. Aslında ben burayı böyle yapmayayım da şundan bir tane daha aşağı yapayım. Ne? Şunlar gelmiş. Tamam. Şundan şöyle bir tane şuraya. Şöyle, şöyle.
Aynı çiftlikten bir tane daha kuracağım. Şu anlık. Şundan da bir tane kopyala. Şöyle şuraya koy. Sonra hocam şöyle şurayı kaç? 60 kare. Çiftliği normalde 96 kareye kadar yükseltebilirim de. Şu anlık gerek yok. Yani çünkü burada kirli su kaynağım olduğu sürece ona bir şey yapamam. Hava akış karosu. Şuraya. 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 Şuraya koy. Şuraya koy. Şöyle şuraya. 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 Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Her tarafa gitsin hava. Aa, şöyle bir hava aksın. Bol bol. Bu ne ya? Ha, hava akış karosuymuş, tamam. Hidroponikten şimdi şuraya koy. Bunu tesisat çek. Sıvı vanası ne ya? Hı. Normalde ben bunu şuradan şöyle çekmem lazım da çekemem. Şurayı patlatmak istemiyorum çünkü. Patlatırsam bütün su sıkıntıya girer. Ne geldi? Tedavisel tablet. Bunu da böyle yaptık. Bunu da böyle yaptık. Şurayı da şöyle kazabilirsin. Araştırma istasyonu. Bir. Geri gelsin. Yani. Şu an öncekine nazaran biraz daha iyi bir durumdayız.
Şuraya bir de bir karbon sıyırıcı atabildik mi var ya, of yani. Şu bir türlü gelişmedi. Bunlar hayvan gibi level atlıyor. Şunu da artık şöyle şuraya kadar yükselt. Şurayı da şöyle kaz. Şunlar da temizlensin. Şuraya tuvalet yapacağım şu an. Problem olacak. Yalıtımlı karo geldi mi? Gelmemiş. Tamam, araştırma istasyonunu kurmuşlar. Aferin size. Ahşabımız yine bitti. Ahşabımız yine bitti. Bir büyüyün artık ya. Gübre olmadığı için büyümüyor var ya. Bunu şuraya koy. Ne istiyor? Sıvı giriş. Kirli su. Kirli su al sana. Kirli su. Başka bir şey istiyor mu? Güç. Toprak, fosforit. Güç de verelim. Güç de verdik. Çalıştırtın şunu. Gübre gelsin ki şunlar hızlansın çünkü. Daha %50 olmuş. Ne kadar karbondioksit var. Doğal gaz mı? Sen buraya doğal gaz nereden geldin ya? Bunları niye bitirmiyorsunuz? İnat ettiler, bitirmiyorlar ya. Evet ettiler, bitirmiyorlar.
İkisi de şu an devrede. Patır patır bize oksijen veriyorlar. Çok fazla karbondioksitimiz var. Şunu yık. Şunu da yık. Şunu da yık. Bir bitirin artık şunları ya. Tuvalet temizliyor Allah aşkına ya. Tarık sen var ya. Karbondioksitler düşüyor mu aşağı? Aynen düşüyor bak. Havanın geçmesini engelliyor çünkü. Şöyle olsun ki karbondioksit aşağı doğru gidebilsin. Çünkü şurada karbonu sıyıracağız. Tamam. Gübreler geliyor. Sera dışında mı? Ha, şundan dolayı. Güzel. Şimdi tuvaletimizi yapabiliriz. Buraya kocaman dev gibi bir tuvalet. Dıdıdıt. Şimdi ya daha araştırmadık ki. Daha onu araştırmaya çok var ama yeri hazır olsun. Şimdi çünkü şuraya aktaracağız. Şurayı boşaltacağız. Ay ay ay, daha çok işimiz var. Sıra dışında. Ah bak. Şimdi hızlandırma büyüyor. Bak, bak, hızlı hızlı büyütüyor şimdi, gördün mü? Daha yemek yapmış yine girmedik bile. Herkes yemek bitiyor. Çiğ yemek bitti. Şu an inşaat görevimiz de yok. Şuraları bitir. Aynen.
Bunlar yine deli gibi sinir ediyorlar. Şimdi doğalgaz da yayıyor ortalığa. Doğalgazın en nefret ettiğim yanı geziyor abi. Bak hidrojen mesela şuraya toplandı kaldı. Doğalgaz geziyor. Enerjimiz bitti mi? Yok, devre dışı bırakılmış. Ya bir posta daha döndü en azından. O zamana kadar şunlar yetişirse. Bunlar devreye girdikten sonra enerjiyle ilgili problemimiz kalmayacak. Püh. İki tane batarya olduğu zaman şimdi çok fazla kapasitemiz oldu. Tamam, sulama da devrede. Tamam, çiftçilikle ilgili en azından başka bir sıkıntımız yok. Ama şimdi buraya deli gibi karbondioksit birikecek. Şuraya şuraya kadar bir kas. Karbondioksitler bu aşağıya biriksin. Bunları şöyle her birini buna değiştir. Ne geldi? Parıltı böceği. Ben bunların hiçbirini istemiyorum. %12. Gördün mü? Bak ne kadar hızlı büyümeye başladı şimdi.
Daha ne kadar yavaş gidiyor bu araştırma ya. Bizim gerizekalı araştırma hariç her şeyi yapıyor. Bak. Daat. Yapma abim, yapma. Sen araştırma dışında bir şey yapma bana. Şimdi normalde olsa şimdiye kadar bütün araştırmaları bitirmiştim. Adam inatla araştırma yapmıyor ya. Heh, enerji de bitti. Yakıtım da bitti. Bak, yabaniyken 18 dönüşte bir hasat ediliyor. Evcil olduğu zaman, yani böyle serada yetiştirildiği zaman 4,5 dönüşte bir. Yani maksimum döngümüz 20-25 olduğu zaman bunlar hasat edilmiş olacak. Gübrelemenin de özelliği bu işte. Ben biraz görev vermeyeyim de biraz teker döndürsün. Bu gitti. Teker döndürmüyor, bu gitti. Allah'ını seversen bu gitti. <laughs> Kafayı yersin ya. Tamam, ahşap teslim etti, bırak. Bırak. Bıraksana. Şu araştırmayı bitir. Güç yok diyor. Kablo buradan geçmiyor mu ya? Ben de diyorum olaya bak. Bu niye gitti uyudu ya? Arkadaş çok ilginç şeyler oluyor. Evet arkadaşlar. 3. bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle bir durduralım. Gaz basıncının sıkıntısını geçici bir şekilde hallettik. Enerji problemimiz çözülmek üzere. Araştırmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Yiyecek kaynağında problemimiz yok. Bakalım bir sonraki bölümde enerji kaynağını stabil hale getiriyor olacağız. Tuvalet araştırmasına geçeceğiz ve odamızı, yani kolonimizi yalıtımlı karalarla kaplıyor olacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.